Ey kara düşleri aklayan gece, nurunda günahlar aklayan gece, ey içinde bin ay saklayan gece, sende nazil oldu Hazreti Kur'an, kainat görmedi böyle gufran. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimize şükürler olsun. Çok yüce bir geceyi idrak etme fırsatı bize verdi. Dün denecek kadar yakın bir zaman diliminde 3 aylardan bahsetmiştik. Regaib demiştik, Miraç dedik, Berat dedik. Çok yüce bir geceyi idrak ediyoruz. Dün denecek kadar yakın bir zaman diliminde 3 ayları haber vermiştik. 3 ayların giriş kapısı olan Regaib gecesini ihya etmiştik. Miraç'ta, Berat gecesinde Rabbimize hallerimizi arz etmiştik. Bütün bu gecelerin zirvesi, içinde bir ömür saklayan, bin aydan daha kıymetli bir geceyi yaşamanın mutluluğu içerisindeyiz. Bir taraftan da hüzünlüyüz. Camilerde buluşmamanın hüznü kederi içerisindeyiz. Bu gece yüce yaratıcıya, yüce Rabbimize ellerimizi açtığımız zaman Ya Rab, duaların kabul olduğu, Kur'an'ın indiği bir gecede yalvaralım Cenab-ı Hakk'a bütün hastalıklardan, musibetlerden, virüslerden bütün insanlığı kurtarsın, muhafaza eylesin diye değerli kardeşlerim. Kur'an'ın indiği gece dedik. Hakkında müstakil bir sure var. Estaizu billah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr.
Bu sure bu gecede Yüce Rabbimizin biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik buyuruyor. Kadir Gecesi nedir? Onu bilebilir misin? Bilemezsin. Adeta Cenab-ı Hak bilemezsiniz buyurdu. Bu geceye 1000 aydan daha fazla kıymet vermiş. Peki soruyorum size, Kur'an'ın amacı geceye kıymet vermek mi, yoksa muhatabı olduğu insana değer vermek mi? Düşünün bir sorgulayın, sorun. İndiği geceye bu kadar değer veren bir kitap eğer insanın kalbine, ruhuna inerse ona ne kadar değer verir? Demek ki Kur'an'ın asıl amacı insana bir şeyler katmak. Estaizu billah. Ve lekad kerremna beni Adem. Biz Adem oğlunu mükerrem kıldık. Şerefli kıldık. Yani Kur'an'ın iniş gayesi asıl insana değer vermek. Allah'ı bilmek, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bilmek, Kur'an'ın emirlerine uymak, yüce yaratıcının emirlerini yerine getirmek. Demek ki indiği geceye bu kadar değer veren bu kitap bizim kalbimize, ruhumuza indiği zaman ne kadar değer verdiğini bir düşünebilir miyiz? Demek ki değerli kardeşlerim, biz bu geceyi çok iyi idrak etmeye gayret edeceğiz. Samimi bir gönülle, samimi bir kalple Rabbim onun nurunu kalplerimize nakşeylesin. Kalplerimize nakşeylesin de tevhid inancını sağlam bir şekilde kalplerimize yerleştirsin. Onun dedik ki değeri, kıymeti, fazileti aslında Kadir Suresinde Rabbim bizlere bir takım mesajlar veriyor. Birinci mesajını okuduğum ilk ayetlerde, ikinci mesajını, ikinci, üçüncüyü de Estağfirullah, Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam ya hatta matla'il fecr. Melekler ve ruh, bakın Bu gece melekler ve ruh yeryüzüne iner de iner ta fecre kadar. Fecrin aydınlanmasına kadar yeryüzü meleklerle dolup taşar. Adeta iğne atsanız yere düşmez. Peki bunlar niçin iniyorlar? Niçin melekler yeryüzünde? Yüce Yaratıcının böyle mübarek bir gecede kullarını seyrediyorlar. Onlara istiğfarda bulunuyorlar, tevbede bulunuyorlar. Onların durumlarını yüce Yaratıcıya arz ediyorlar. Cenab-ı Hak bilmiyor mu? Elbette biliyor. Fakat onların durumunu meleklerden dinlemesi Rabbimizin hoşuna gidiyor. Şadi Şirazi diyor ki, bir bahçeye girdim, bir avuç toprak yerden aldım. Kokladım toprağı, toprak gül kokuyor. Dedim ki bu senin kokun değil, bu gül kokusu. Toprak bana dedi ki ben gül dibindeydim. Onun kokusu bana sirayet etti. Düşünün ki gül bahçesindeki toprağa gülün kokusu sirayet eder de o Kadir gecesinde Kur'an'ın nuru, rahmeti, feyzi bir geceye verdiği bu kadar değer yanında insana vereceği değeri bir düşünelim aziz kardeşlerim. Bu gece sabaha kadar Rabbimize yalvaralım, dua edelim, teheccüd namazı kılalım, secdede bol bol dua edelim, kazalarımız varsa kılalım, bol bol tevbe istiğfarda bulunalım, Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleriyle onu analım, zikredelim. O Gaffar, Settar, Rahman, Rahim bu güzel isimleriyle o kullarını bağışlayacak güç ve kudret elinde bulunduran Rabbimize gönlümüzün içinden gelerek. Bir sene hacdaydım, hiç unutmam. Asya'dan bir hacı kardeşimiz Cenab-ı Hakk'a dua ediyor kendi lisanıyla. Bana emrettin, hacca gel dedin, geldim diyor. Ben senin emrine uydum. Ben de şimdi senden bir takım isteklerim var. Ne olur bunları benden kabul et derken gözyaşları içerisinde ben Bir ara onu dinledim. Onun duasının, o içtenlikle yaptığı duanın beni ne kadar etkilediğini size anlatamam. Bu gece Rabbimize dua ederken insanlık bugün kıvranıyor. İnsanlık bugün çaresizler içerisinde. İnsanlar dertlerine deva arıyorlar, çare arıyorlar, şifa arıyorlar. Ey Rabbimiz, bu gece şifa arayanlara şifanı ihsan eyle. Dertlerine derman arayanlara derman ver Allah'ım. Borçlulara kolaylıklar ver Allah'ım. Ölmüşlerimize rahmet eyle Allah'ım diye gönülden gelerek dua edelim Rabbimize. Değerli kardeşlerim, bu Kur'an canlılar için inmiştir. Bu Kur'an'ı böyle efendim öldükten sonra bize hiç Kur'an artık görevini bizim açımızdan tamamlamıştır. Eğer Kur'an'a karşı görevimizi yaptıysak değerli kardeşlerim, artık bize ahirette Kur'an lazım olmayacak. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Yasin suresinde bakın estağfirullah. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Bu kitabı biz diriler için indirdik. Onları uyarman için indirdik. Bizler için. Biz sağken, elimiz ayağımız tutuyorken değerli kardeşlerim, Allah'a karşı görevlerimizi yerine getirelim. Bize Kur'an kıymet verdi. Kur'an 14 asırdır bizi korudu. Peki Kur'an'ı kim korudu? Estağfirullah. İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Onu biz indirdik, biz koruyacağız. Onu Rabbim korudu. Asırlarca da Kur'an bizleri korudu. Onun için Kur'an'a iyi yapışacağız. Onu okurken bu gece onun mealden anlamına da bakalım. Rabbim bize ne emrediyor, ne buyuruyor? Kur'an, okuduğum ayet-i kerimede bizler canlılar için. Kur'an canlılar için indirilmiş, bizlerin uyarılması için, bizim yaşamamız için. Cenab-ı Hak sözlerime son verirken değerli kardeşlerim, Kur'an'ı yaşayan, yaşatan, çoluğuyla, çocuğuyla, aile efradıyla, bütün güzellikleriyle donanmış kullarından olalım inşallah. Cenab-ı Hak evlerimizi Kur'an'ın nuruyla süsleyelim.
Kur'an okunmayan evleri Hazreti Peygamber aleyhisselam harap olmuş, virane olmuş yerlere benzetiyor. Kur'an okunan evlerse apaydınlık, nur gibi parlayan ev olarak beyan ediyor. Onu okuyanlara o şifa olarak gelir. Onun bir harfinde 10 sevap. O sevapları kat kat eden Rabbimizin, değerli kardeşlerim, kitabını okuyup onu dinleyen, yaşayan, yaşatan kullarından eylesin. Cenab-ı Hak gecenizi, gecemizi bütün İslam alemine, ülkemize, milletimize hayırlar getirsin. Hayırlara vesile kılsın. Bu düşüncelerle Kadir Gecesi, kadir, kıymet, değer. Evet, böyle bir gece. Bu gecenin değerini, kıymetini inşallah bilip mükafatını alanlardan olalım. Cenab-ı Hak sabahında günahsız olarak annemizden doğduğumuz gün gibi çıkmayı nasip eylesin. Dualarımız kabul olsun. Geceniz hayırlı olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti üzerinize, üzerimize olsun. Allah'a emanet olunuz.